Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyordum. Evet, şimdi kısa bir video çekeceğim. Arkadaşlar bu zamanlar son bir haftada iki tane uygulama Türkiye'de kaldırıldı. Erişim sunucular kapandı. Roblox sunucuları Türkiye'de kapandı. Instagram kapandı. Yani bakın burada zaten Roblox gösteriyor. Türkiye'de kapalı diye. Niye yani? Neden kapatırlar ki? Çok saçma. Bakın mobilden girdiğinizde şu şekilde bir ekran çıkıyor karşınıza. Evet. İnternet bağlantını kontrol et diyor ama internetim gayet çok güzel. İnternetimle ilgili bir sıkıntı yok. Sunucuya iletişim, yani sunucuya giremiyor. Yani arkadaşlar bunu bakın. Mesela şöyle bir şey göstereyim size. Tweet. Bakın bu arkadaş bu Roblox'ta oyun geliştiriyor. Bakın. Size bir tane gönderisini göstereceğim. Bakın Roblox'la ilgili onun bazı mesajlarını size göstermek istiyorum. Mesela demiş ki çocuğunuzu kötü etkilediyse sorumlusu sadece sizsiniz. Bunu kabul edin artık. Gerçekten doğru konuşuyor. Ne diyor? Mesela erişim yasağı devleti. Bay bay komutanım, annem banyo yaptıracak.
Instagram'ın ardından.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi isterseniz bir Google'da arama yapalım. Neden yasaklanmış? Bakalım açıklamaları neymiş? Bunu merak eden bir insan geldi buraya yazdı. Hadi bakalım.
Neden yasaklandı? Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun BTK internet sitesinde yayınlanan bilgilere göre yasak Adana 6. Sulh Ceza Hakimliği'nin 7 Ağustos 2024 tarihi kararıyla yürürlüğe girdi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç kararın çocukların istismarına neden olacak içerikler barındırması sebebiyle alındığını söyledi. Yani ne istismarı? Yani Roblox'ta kötü bir durum da yok. Çocukların istismarına neden olacak içerikler barındırma sebebi ile Roblox isimli oyunun platformuna ve uygulama marketlerindeki linklerine Adana Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar diye devam etmiş. Yani cidden çok saçma bir durum. Evet, mesela şu mesajı da size çok göstermek isterim. Bu şeyden bayağı bir mesaj gösteriyorum ama bakın arkadaşlar, cidden bu abi gibi, bu vatandaş gibi Türkiye'de bir sürü Roblox'tan geçimini sağlayan var. Bu Instagram'dan alışveriş yapan da olabilir. Yani Instagram'dan yapanlar da var. Ne demiş bakın. 6 yıllık Roblox geliştiricisi olarak bu platformdan geçimimi sağlıyorum. Bakın adam, gördünüz mü? Roblox'tan geçim sağlıyor. Şu anda Roblox'un yasaklanmasıyla işsiz kalabilirim. Bu ülkeye Roblox sayesinde milyonlarca dolar... Oğlum ne yazmış? <laughs> Konuşamadım. Milyonlarca dolarak nakit girişi oluyordu. Yani çok doğru söylemiş burada. Bu vatandaş gibi, bu insanlar gibi Roblox'tan geçimini sağlıyor bir sürü insan var. Gerçekten bu dolar, milyonlarca dolar diyor ya, bunu abartı olarak görmeyin, doğru söylüyor. Canı sıkılan birkaç memur yüzünden Roblox'u kapatamazsınız. Roblox derhal açılmalı. Ben bu sözü gerçekten çok destekliyorum. Çok güzel demiş yani. Gerçekten canı sıkılan birkaç memur yüzünden Roblox'u kapatmışlar. Adam çok doğru söylemiş yani. Evet, bakalım. Bazı arkadaşlar Roblox'u geliştirici olma olayını bayağı bir küçümsemiş. Evet. Küçümseyen çok insan var. Ben de kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Stüdyo üzerinden dalga geçen, bunu küçümseyen çok kişi var. Devam edelim. Roblox'ta toplamda 200-300 milyon ziyaretçi sayılarına ulaşan oyunlarım var. Evet. Cidden yani Çok iyi oyunları, yani iyi bir oyun yaptığın zaman gerçekten tutuyor. Tutmaz demeyin. Cidden tutuyor. Ayrıca YouTube'dan tek kuruş para kazanmadan Roblox'a yeni başlayan kişiler için de birçok öğretici videom var ki evet, bunun birçok videosu var. Devam edelim. Tek yeteneği tweet yazmak olan kişilerin haline acıyorum. Evet, gerçekten doğru söylemiş. Bu da karar. Roblox hakkında uygulamakta olan karar. Adana 6. Sulh Ceza Hakimliği kararı ile erişimi engellenmiştir. Kim veriyor bu kararı? Mal mısın canım sıkıldı diye. Hani bak. Şimdi bazı insanlar Roblox'u sevmiyor. Diyor ki çocuklara zararlı. Hep böyle de SS'ler gönderiyor, işte bir şeyler çıkartıyor. Ya gel bana bunu göster hocam. Roblox'ta kötü ne var bana? Aç göster. Aç göster. Göster, bir tane kanıt sunar mısın? Neden sil kaldırdın? Çocuklar için zararlı ne buldun? Gir Roblox'u bana göster şunu. Neyse tamam. Cidden yani bu Roblox'u kapatmak şeye benziyor. Hani diyorlar ya Roblox çocuklara zararlı, onu hemen kapatmalıyız. Böyle diyorlar ya. Bu cümleyi ben şeye benzetiyorum. İşte mesela çocuk atıyorum. Tamam mı? Karşıdan karşıya geçecek. Bu karşıdan karşıya geçecek. Ama çocuğa araba çarpabilir. Anlatabiliyor musun? Çocuğa araba çarpabilir. Bu yüzden arabaları kaldıralım. Bu buna benzer bir şey yani. Arkadaşlar bazı ebeveynler diyor işte Roblox zararlı. Hani nesi zararlı? Gelsin göstersin hocam. Gelsin göstersin, bir delil yok. Canı sıkıldığı için cidden canı sıkılan birkaç memur yüzünden Roblox'u kapatmışlar burada bildiğin. Yani çok saçma. Bu arada size şöyle bir tweet daha göstereyim. Şu anda bu tweet'i bulamadım ama yani şöyle bir şey görmüştüm daha önceden. RBX News'te. Diyorlar ki işte Roblox şu anlık Türkiye'de kapatılmıştır. İşte yetkililerle falan konuşuyoruz. Ortak bir yol bulup açmaya çalışacağız falan diyorlar da. Ben çok inanmıyorum Roblox'un açılacağına. Ki bu inşallah yanılıyorumdur. İnşallah açılır.
Instagram'dan da geçim sağlayan insanlar vardı. Yani garip. Bu şekilde bir gündem videosu gibi bir şey oldu. Tamam. Böyle gelişmeler oldukça sizlere de bahsedeceğim. Tamamdır. Gelişmeler oldukça video çekeceğim arkadaşlar. Video çekeceğim. Evet, gelişmeler oldukça. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.